Merhaba, ben Öznur Sönmez. Çocuk kitabı çizeriyim. Evde geçirdiğimiz bu sürece keyif alacağınızı düşündüğüm bir etkinlikle ben de destek olmak istedim. Etkinliğimizde benim de ilk resimli kitabım olan Bir Müzik Efsanesi'ndeki Defne karakterini kullanacağım. Eda Albayrak'ın yazdığı, benim de resimlediğim Bir Müzik Efsanesi ABM Yayınevi'nden çıktı. Eğer bu kitabı satın almak isterseniz ABM Yayınevi'nin internet sitesinden online olarak sipariş verebilirsiniz. İnsanlar mevsimleri yaşamayı, ağaçlar yeşermeyi unutmuştu. Defne ise mevsimlerin kaybolduğunu düşünüyordu. İsterseniz Defne'ye biraz yardım edelim ve ona mevsimine göre kıyafetler giydirelim. Hazırsanız başlayalım. Bu etkinliği yaparken bol miktarda boya kullanacağız. Ben kuru boya tercih ediyorum. Siz pastel ya da sulu boya da kullanabilirsiniz. Yine bol miktarda ince gramaj kağıt kullanacağız. Bunun için gazete ya da dergilerden de faydalanabilirsiniz. Ya da renkli artık kağıtlarınız varsa elinizde bunları da kullanabilirsiniz. Bizim için önemli olan kağıtların çok kalın olmaması. Yine makas ve selofon bant da kullanacağımız önemli malzemelerden. Ben selofon bant olarak büyük boy bir bant kullanıyorum. Ama sizde normal küçük bir bant varsa o da olur. Benim elimde bu vardı. O yüzden bunu kullanıyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi biraz da etkinliğimizden ve sırasından bahsedelim. Öncelikle kağıdın ortasına şablon bir karakter çizeceğiz. Sonra ikinci bir kağıtta da üzerine kıyafet çizeceğiz. Neden ince gramaj kağıt önemli diyorum? Çünkü kağıtları üst üste koyduğumuzda alttaki çizmiş olduğumuz şablon karakteri görebiliyor olmamız lazım. Mesela varsa cam bir sehpanın üzerinde çizim yapabilirsiniz. Hatta altına el feneri koyarak alttaki karakteri daha rahat görmeyi sağlayabilirsiniz. Daha kolay bir yöntem olarak da evinizdeki pencereden faydalanabilirsiniz. Pencereye kağıdınızı yapıştırabilirsiniz. Arkadan gelen gün ışığı alttaki karakteri oldukça görünür kılacaktır. Kağıtlarım ince olduğundan herhangi bir şey kullanmadım. Siz önerilerimi test ederek size uygun olduğunu düşündüğünüz yöntemle etkinliğimize başlayabilirsiniz. Karakterimizi kağıda ortalamak için yukarı ve aşağı göz kararı noktalar koyuyorum. Bu noktalar çizim yaparken bize kolaylık sağlayacak. Şimdi ilk önce Defne'nin yüzünü çizeceğiz. Çocuk karakterleri çizerken hatları daha kıvrımlı ve yuvarlak yapıda tercih etmeliyiz. Ben genelde karakterlerimi biraz yanaklı ve yuvarlak suratla çiziyorum. Defne de yanaklı bir kız olduğu için boynuna doğru uzanan kıvrımlı bir çizgi çiziyoruz. Kadeh görünümlü suratımızın üst kenar kısımlarına yuvarlak kulaklar çiziyoruz.
Şimdi de kollarımızı yapalım. Bunun için boynun bittiği yerden ele uzanan oval bir çizgi çiziyoruz. Aynı şeyi ikinci kol için de yapıyoruz. Şimdi kollarımızın iç çizgilerini ele doğru daralacak şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra geldi gövdeye. Kol altından ayaklara doğru uzanan dışarı bombeli oval bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra ayak bileklerinden yine dışa doğru yan bir U harfi çiziyoruz. Aynı şeyi diğer tarafta da yapıyoruz. Gövdemiz neredeyse bitti. Şimdi seçtiğiniz ayak tabanından diğerini birleştirecek şekilde uzun bir ters V harfi çiziyoruz. Bu şekilde gövdemizi birleştirmiş olacağız. Şimdi de ellerimizi çizelim. Geldik Defne'nin suratını yapmaya. Kullandığınız boyanın siyah rengini alabilirsiniz. Bununla gözlerimizi çizeceğiz. Gözleri kulak hizasında oval şekilde çiziyorum. Altına da minik çizgiler koydum ve gözlerimiz tamam. Şimdi de gövde rengimizle minik bir U çizerek ağzımızı oluşturalım. Hemen üstüne de kırmızı bir kalemle ters U şeklinde burnumuzu çizelim. Geldik saçlara. Defne'nin kızıl ve kıvırcık saçları var. O yüzden kırmızı bir kalemle sağa sola doğru kıvrımlı çizgiler çiziyorum. Yanlara da iki kulak bağcıklar yapıyorum. Buraları yuvarlak çizgilerle karalayabilirsiniz. Saçlarımızın tepesine de yine kıvrımlı çizgiler karalıyorum.
Evet, artık Defne'nin vücudu şablon olarak hazır. Şimdi sıra en eğlenceli kısımda. Havalar soğuk ve Defne çok üşümüş. Ve ona güzel bir bere yapalım. Evet, şimdi daha önce de elimde olan küçük ve ince gramaja sahip olan kırpık bir kağıt parçası alıyorum. Videonun başında da bahsetmiştim. Kağıdımız ne kadar ince olursa hemen alttaki karakterimizi o kadar iyi görebiliriz. Şimdi bereyi kafayı kaplayacak şekilde çizmeye dikkat edelim. Alt kısmı için hafif içe eğik bir çizgi çiziyorum. Biraz üstüne de aynı ikinci bir çizgi daha ekliyorum. Defne'nin kafasını kaplayacak şekilde berenin üstünü yarım daire çizerek tamamlıyorum. Bir berede olmazsa olmaz nedir? Tabii ki pompon. Bunun için yeşil bir kalemle yuvarlak pompon çiziyorum. Daha belirgin olması için siz de benim gibi çizgilerinizin üzerinden geçebilirsiniz. Şimdi beremizi biraz süsleyelim. Ben alt kısmına küçük dikey çizgiler ekleyeceğim. Ben beremi biraz renklendirmek istiyorum. Biraz da eğlenceli olsun istiyorum. O yüzden bol çizgi, yuvarlak, zigzag her şeyden ekleyeceğim. Siz de isterseniz kendi deseninizi oluşturabilirsiniz. Pomponumun içini dolduruyorum. Beremizi biraz da renklendiriyorum.
Şimdi biraz koyu bir renk, mesela siyah olabilir, kahverengi olabilir. Koyu bir renk alarak berenin saçla kesiştiği yerlere gölgeler atabilirsiniz. Bu sayede bere birazcık daha boyutlu görünecek. Ben mesela hemen berenin saçla birleştiği yere koyu bir çizgi çekiyorum. Daha sonra pomponuna bir çizgi çekiyorum. Bu şekilde birazcık daha boyutlu bir görünüm kazanacak. Beremiz bitti. Şimdi kesebiliriz. İnce bir kağıt kullandığımız için beremiz kıvrılıyor tabii ki. Bant işte tam burada bizim işimize yarayacak. Üzerini selofan bantla kaplıyoruz. Daha sonra tekrar kesiyoruz. Hem bu sayede herhangi bir deforme olmayacak, bir yırtılma olmayacak. Hem de birazcık daha düzgün durmasını sağlayacağız. Şimdi yeni bir kağıt daha alıyorum. Tamamlayıcı parça olarak hadi şimdi bir atkı yapalım. Ben birazcık atkıya hareket vermek istiyorum. Bunun için hafif dalgalı bir atkı yapacağım. Sanki rüzgardan etkilenmiş gibi. Aşağı ve yukarı dalgalı iki çizgi çiziyorum ve bunları birleştiriyorum. Şimdi de sanki atkıyı bağlamış gibi göstermek için dikey iki çizgi çiziyorum ve bunları da birleştiriyorum. Tabii ki desen yapmadan olmaz. Ben çizgi çizgi desenler yapacağım. Siz içini boyayabilirsiniz, yuvarlaklar koyabilirsiniz, yine zikzaklar koyabilirsiniz. Kendi deseninizi yaratabilirsiniz. Boşluklara küçük noktacıklar, küçük kısa çizgiler ekliyorum. Bu sayede atkımız birazcık daha tüylü gibi görünecek. Evet, Evet, atkımız bitti ama sanki bir renk gerekiyor. Ben hemen uçlarına iki tane pompon takacağım. Onun için yeşil ve turuncu rengi kullanacağım. İki işlem olmasın diye öncesinde bantlayıp sonra keseceğim. Böyle daha kolay olacak. Bantı yapıştırırken biraz potluk yaşayabilirsiniz. Önemli değil. Biraz tırnağınızı üzerinden geçmeniz yeterli. Evet, atkımız da hazır. Şimdi de güzel bir mont çizelim. Yakayı çizerek başlayabiliriz. Boyun hizasında bir V harfi çiziyorum. Daha sonra omuzdan ele doğru uzanan dışa doğru oval bir çizgi çiziyorum. Aynı şeyi diğer taraf için de yapıyorum. Evet, kollarımızın dış hatları hazır. Şimdi hemen yatayda aşağıya bir çizgi daha ekliyorum. Dikey paralel bir çizgi çizerek kollarımızı tamamlıyorum. Şimdi de paltomuzun etek kısmını yapalım. Bunun için hafif yine dışa doğru kıvrımlı bir çizgi daha çiziyorum. Montumuzu biraz süsleyelim. Mesela etek ve kol uçları peluş olabilir. Şimdi biraz daha detaylandırarak yaka ve düğme ekliyorum. Evet, şimdi gelelim montumuzu renklendirmeye. Ben çizdiğim kalemle ilk önce içini dolduracağım.
Daha sonra turuncu bir renkle daha yoğun görünmesini sağlayacağım. Yine yaka uçları, kol altları gibi birleşim yerlerini biraz daha koyu bir renk kullanarak gölgelendiriyorum. Ben gazlı bir kalem yardımıyla, isterseniz kahverengi, isterseniz siyah olabilir, kenar çizgilerin üstünden geçeceğim. Daha belirgin olmasını istiyorum. Şimdi atkımıza yaptığımız gibi yine montumuza küçük noktacıklar ekleyeceğim. Çünkü yine böyle tüylü tüylü görünmesini istiyorum. Evet, montumuz hazır. Hadi şimdi bantlayıp keselim. Şimdi montumuzun altına güzel bir pantolon ve ayakkabı çizelim. Bunun için biraz daha dışarıdan olacak şekilde bacak çizgilerin aynısını yapabilirsiniz. Daha sonra uzun bir ters V çiziyorum ve pantolonu birleştiriyorum. Pantolonumuzu detaylandırabiliriz. Ben paçasını katlanmış gibi göstereceğim.
Paçanın devamında birbirine karşılıklı gelecek şekilde dikey iki tane çizgi çiziyorum. Sonra C harfine benzeyen bir çizgiyle de ayakkabıyı tamamlıyorum. Aynı şeyi diğer paça ve ayakkabı için de yapıyorum. Bu arada hata yapmaktan korkmayın. Zaten biliyorsunuz kesiyoruz. O yüzden taşmalarınız olabilir. Bunlar hiç önemli değil. Şimdi biraz ayakkabıya detay ekleyelim. Öncesinde bağcık için çizgiler ekliyorum. Sonra da ayakkabı tabanını çiziyorum. En sevdiğim kısım renklendirme oluyor. Tabii ki ayakkabıyı da renklendireceğiz. Bunun için turuncu bir renk seçiyorum. İçini dolduruyorum. Yine gazlı bir kalem yardımıyla kenar çizgilerin üzerinden geçiyorum. Burayı ben paça olarak düşünmüştüm. Ama aslında ayakkabının peluşu da olabilir. O yüzden küçük noktacıklar ekleyerek tüylü bir görünüme sahip olmasını sağlıyorum. Şimdi de pantolonumuzu boyayabiliriz. Ben bunun için elimde olan ve tatlı bir yeşil kullanacağım. İçini iyice doldurduktan sonra gölge düşen yerleri biraz daha koyu boyayarak boyutlandırıyorum. Pantolonumuzu da biraz detaylandıralım. Bunun için diz kapaklarının olduğu yere yamalar çizeceğim. Pantolon paçasına dikey minik çizgiler ekleyerek sanki botun içine doldurmuş hissi verebilirsiniz. Evet, hazırsak bantlayıp kesebiliriz.
Defne'nin kışlık kombini hazır. Ama eller açıkta kaldı. O zaman güzel bir eldiven yapalım. Bunun için yine küçük bir kağıt alıyorum. Ve ellerin etrafından parmaksız sanki bir mutfak eldiveniymiş gibi bir eldiven çiziyorum. Yine tüylü bir görünüme sahip olması için küçük noktacıklarımı eklemeyi unutmuyorum. Aynı şeyi diğer eldiven için de yapıyorum ve kesiyorum. Evet, eldivenlerimiz hazır. Neredeyse bitti ama peluş bir kulaklık şart. Bunun için küçük bir kağıt kullanarak kulakları içine alacak şekilde yarım büyük bir daire çiziyorum. Daha sonra tam kafasının ortasına denk gelecek şekilde kulaklığın taç çizgilerini ekliyorum. Şimdi de kulaklığımızın içini dolduralım. Yine tüylü tüylü görünmesi için küçük noktacıklar ekliyorum. Ve siyah kalemle de gölgelendirmeyi unutmuyorum.
Kulaklığa birazcık ton katmak istiyorum. Onun için pembe kalemle azıcık daha içini dolduruyorum. Evet, kulaklığımız da bittiğine göre bantlayıp kesebiliriz. Kestikten sonra kulaklığı benim gibi içe doğru kıvırırsanız daha düzgün duracaktır. Şimdi Defne'nin üstüne giydirebiliriz. Evet, Defne kışa hazır. Umarım keyif almışsınızdır. Yaptıklarınızı lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.